Hocam her şey değişti şimdi. Aşk bile eski aşk değil galiba. Değil mi?
Yok, aşkın eski aşkla maalesef bir alakası yok. Ama hala o aşkı yaşayan insanlar var. Bir Dulcinea'nın varlığı bütün erkekler için esastır. Dulcinea olmazsa tribünde oynayacak kişi yok.
Peki etkilendiğinizde, aşık olduğunuzda açılmıyor musunuz karşı tarafa?
Yok, açılma. Ya dedim, çıkma teklif etti mi dedim. Hocam sen kaçıncı yüzyılda kaldın dedi. Yani çıkmada mı teklif edilmiyor artık dedi. Yo, çıkma teklif edilmiyor. O ne ya dedi. 4 elementin beşincisi. Hatırlıyor musun?
Tahta.
Beşinci elementi hatırlamıyor musun?
Tahta.
Tamam. Allah'ım yarabbim. Çarpılma hali oluşana kadar sürekli elinizi prize sokmaya çalışıyorsunuz. Anam sokma işte yani, prize sokmaya çalışma. Neyse, uzun bir süre prize sokmayı başaramadım elimi.
Herkese merhaba. 1 2 3 Tıp programının bugün çok değerli bir konuğu var. Sevgili Yavuz Dizdar. Kendisi.
Hayırlı olsun kanalınız.
Çok teşekkür ederim hocam. Yavuz Dizdar stüdyonun kedisini şu an hipnoz etmiş durumda.
Hayır, kedi değil. Sadece kediyle bütünleştik.
Kediler hayatınızın neresinde tam olarak?
Kediler hayatın merkezinde efendim. Hayat kedilerin kenarında bir şekilde şekillenir. Bak ağzını ufak tefek mesela böyle alıyor, çiğniyor, ona bakıyor, yenecek mi, yenmeyecek mi, yenmeyecek. Bir yandan da böyle geriniyor ediyor. Kedi sizi seçer ve gelir.
Öyle değil mi gerçekten?
Geldiği zaman da anlarsınız gelmiş olduğunu. Şu an o aşamada değil. Şu an sadece işte oradaki çubukları, krakerleri falan dağıtmakla meşgul. Kurabiyeyi de aşağı gönderdi.
Aa, gitti, evet.
Ha, git peşinden oyna. Evet, şimdi rahat rahat programı yapabiliriz.
<laughs>
Kedilerin soy olarak geçmişi yok efendim.
Öyle mi?
Garip yok.
Yok mu? Hı.
Bence olay şöyle <laughs> gerçekleşti diyeyim. Şimdi olayı biraz sizin için farklı bir anlatıma. Tanrı'nın canı sıkılıyordu.
Hı hı.
Sonuçta Tanrı canının sıkıntısını gidermek için kediyi yarattı.
Hı hı.
Kedi bir süre sonra canının sıkıldığını gördü ve aynı zamanda kumun temizlenmesi gerekiyordu. Tanrı o yüzden insanı yarattı desem çok fazla yanlış olmayacaktır.
Sesli ansiklopedi dinliyor gibiyim şu anda.
Evet, rica ederim.
<laughs> Gerçekten öyle. Hocam peki siz balık burcuydunuz değil mi?
Evet.
Balık burcu çok duygusaldır.
Vallahi o duygusallıktan eser kalmadı. Zaman içinde çok güzel törpülemeyi bildim. Ne duygu kaldı ne bir şey kaldı. Ha, içinde yaşatmaya çalıştığın bir kor var. Koru söndürmeyeceksin. O koru böyle ara bir besleyeceksin.
Hı.
Yani bir duygulanmalar falan olur da böyle üstündeki küller havaya uçuşur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Altından yine böyle sıcacık ortaya çıkarsa o iyi oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Yani benim insanların anlamadığı anlarda gözüm doluyor.
Hı.
Mesela birinin böyle bir iyi bir şey için bir basit bir şey yapması benim mesela gözümü doldurmak için yeterlidir.
Tabii, tabii.
Ama böyle büyük kahraman yok, onlar gözümü pek doldurtmaz.
Hı hı. Hı hı.
Eskiden bir Magnum vardı ama sen küçüksün, hatırlamazsın.
Hocam o kadar küçük değil bence.
Magnum dizisinde Magnum yürüyen merdivende bir dedektif bu.
Hı hı.
Karşısından o yürüyen merdivende yukarı çıkarken karşısından da bir kadın aşağı inerdi. Magnum böyle bakardı. Bu kadın, o kadın. Evet bu kadın, kimdin sen, kimdin sen diye kadın geçerdi. Bu dizinin içinde her bölümde iki kere tekrarlanırdı o kadın, o kadın şeysi.
Hı. Hı hı. Hı hı.
O kadın şeysi bende de oluyor.
Romantik misiniz?
Aslına bakarsan romantik olduğum söylenebilir, doğru. Yani bunu pek dışarıya karşı söylemek mümkün değil. Yani insanlar çünkü bakıyorlar romantik mi değil mi? Romantiyim, evet. Ama romansı içinde yaşar ve romansı insan kendi kendine oluşturamaz. Yani şöyle güzel bir ortam loş yapalım, işte bir kenara bir <laughs> süsleme koyalım, bilmem ne, bir kahveyi elimize. Onunla olmaz. Romansın oluşabilmesi için karşıda birinin olması lazım.
Hı hı.
Karşıda o romansa uygun kişi oluşmuşsa eğer o zaman romantik olursunuz.
Hı hı. Var mı öyle biri?
Yok. Ara bir olur, ara bir gider. Ara bir canlı tutarsınız. Önemli olan, daha önce söylemiştim Yasemin, sen de biliyorsun zaten konuşmaya oradan girmiştik. Senin benim sevme olasılığını sevdim diye bir dizesi vardır Attila İlhan'ın.
Hı hı.
Ben senin beni sevme olasılığını sevdim.
Ben senin. Evet.
Ben senin beni sevme olasılığını sevdim. Seni hayatta tutacak olan düşüncedir. O seni sevmeyebilir. Bilakis sevip sevgisini bir de kaybedersen iyice kötü olabilir. Halbuki olasılık olarak kafanda sen bunu yaşatabiliyorsan bu süper bir şeydir. Birine aşık olma potansiyelini tanımadığınız birinden de ya da tanıdığınız ama az tanıdığınız, tanışık olduğunuz birinden de sürdürebilirsiniz.
Hı hı.
O sizi çok iyi tutar. Bu açıdan romantizmse evet, içimde romantiyim, kabul ediyorum.
O kadar güzel konuşuyor ki araya girmeye kıyamıyorum.
Ay estağfurullah, tabii ki araya girebilirsin kedine.
Kesmeye kıyamıyorum. Hocam tanımadığınız birine ya da azıcık tanıdığınız birine karşı o beni sevebilme ihtimalini canlı tutmak yani dediniz.
Doğru.
Tanımadığınız birine hiç o ihtimali evet yani azıcık tanımanız gerekiyor galiba.
Tanımadığınız olmaz. Tanımadığınız olmaz. Ya bakın, insanlar diyor işte platonik olarak, yani bir celebrity faktörü olsa, Grace Kelly mesela.
Hı hı.
Ben Grace Kelly'yi çok beğenirim. Çok severim.
Ben bile çok beğenirim hocam.
Audrey Hepburn çok severim. İkisi rahmetli. Hiç tanımadım, hiç şey yap. Ama hiç tanımadığınız bir figürü hayatta da olsa bu duyguyu yaratamazsınız.
Hı hı. Tabii ki.
Tanışmış olmanız gerekir.
Evet, tabii ki. Hı hı.
Yani bir tanışıklık varsa bu bir etkilenme olması lazım.
Bir etkilenme.
Tanışma demek karşılıklı farkındalık halinin oluşması, daha fazlası değil. Yani birlikte bilmem gezmeler, hayır değil. Bir tanışma halinin oluşması lazım. O zaman bu duygu oluşabilir.
Bir an, o an.
An, bir an, o an.
Evet.
Bu bir köylü kızı da olabilir. Hiç tanımadığınız biri olur ama karşı komşunuzdur ama ara bir bakışma falan söz konusu. Ama o temasın canlı olarak yaşanması lazım.
Peki öyle bir şey oldu mu gerçekten? Oluyor mu?
Nasıl? Ne oluyor?
Yani kaç kere oldu bu durum?
Bu durum oluşuyordu başlangıçta, sonra yani çok başlangıçta diyeyim size, 20 yaşlarındayken ilk defa insan böyle uyanmaya başladığı zaman yani bazı şeyler sanıyorum zaman evet fıkır fıkır hani hadi bakalım bu ay kime, hadi bakalım kısmet şey.
Hı hı. Hı hı. Fıkır fıkır.
Çünkü bir de tabii olayın şeysi var, ben senin beni sevme olasılığını sevdim diyor ama öbür dizede de ne diyor?
Evet.
Seni uzaktan sevmek aşkların en güzeli.
Evet hocam ya.
Çünkü uzaktan olmayıp da bir araya geldiğin anda aslında elektriksel kısa devre gibi bir şey oluyor.
Hı.
Çarpılma oluşuyor.
Evet.
Bu çarpılma hali sonsuza kadar çarpılma olarak sürmez. Ama bir kere de çarpılmak gerekiyor. Çarpılma hali oluşana kadar sürekli elinizi prize sokmaya <laughs> çalışıyorsunuz. Anam sokma işte, yani prize sokmaya çalışma.
Neyse uzun bir süre prize sokmayı başaramadım elimi. Ondan sonra bir kere prize soktum. Sonra bir daha cereyandan kurtulamadım ki 10 küsur yıl sürdü.
Akıma kapıldım. <laughs> Akıma kapıldım.
<laughs> Ancak 10 küsur yıl sonra üstümüzdeki kötü elektriği atarak, kedilerle baş başa kalarak <laughs> içinden sıyrıldık.
Olsun hocam, kedi elektriği alıyor.
Alıyor, kesinlikle alıyor efendim.
Kaç kere çarpıldınız hayatınızda?
Herhalde bir 4-5 kere çarpışmışlığımız vardır.
Hı.
Bunların 2 keresi vuslatla sonuçlanmıştır ve arkasından da tekrar normale dönülmüştür diyeyim size.
Hı hı. Hı hı.
Hani diğer olası olmuş olanların bir kişisinin hakkını veremedim. O beni hep hayatım boyunca buramda yaşayacaktır ve yaşıyordur.
Hı hı.
Hala da yaşıyordur.
Hı.
Onun dışında doğrusunu isterseniz de hepsi de bu kadardır. Hani şu adam bu yaşa gelmiş yani maceraları nedir dersen laf boldur da sonuç yoktur. <laughs>
Hocam peki bir tane bir kişi oturuyor mu burada hala kiracı?
Yok, hayır.
Yok mu?
Hayır. O bir kişinin burada dediğim şey hepsinin burada bir şeysi var.
Yok mu şu an? Ha.
Yani bir nasıl basarsınız bir şey izi kalır.
Hı hı. İzi kal. Hepsinin bir çentiği var.
O izi şey yaparsınız, tutarsınız.
Evet. Hı hı.
Tutmak zorundasınız. Çünkü o yüzünüzdeki böyle hatlar gibidir. Her biri size bir şekil şemal vermiştir.
Hı hı. Hı hı.
Siz onlardan bir şey öğrenmişsinizdir ya da onların sayesinde doğrudan öğrendiğinizi çok söyleyemiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü kabul etmem lazım.
Hı hı. Hı hı.
Ama onların sayesinde kendi kendinize eğitmişsinizdir.
Hı hı. Hı hı.
Ama bütününü sorarsanız kaç kişi olmuştur böyle derseniz 4-5 kişi olmuştur derim.
Hı hı. Hı hı.
Onları hayatınızın size bahşettiği mutluluklar olarak bileceksiniz.
Hı.
Çok böyle uçarı olup her hafta ben bir aşk yok, hayır öyle bir şey olmaz.
Hocam şimdi ne tabirler var. Ne kadar güzel anlatıyorsunuz romantik romantik. Şimdi mesela yürümek diyorlar, kaymak diyorlar bunlara yani. Hani o kadar güzel, naif bir şekilde.
Abi geçenlerde birisine sordum, bir genç arkadaşımıza, yani bir böyle bir şey oluşuyor.
Hı hı.
Ya dedim çıkma teklif etti mi dedim. Hocam sen kaçıncı yüzyılda kaldın dedi. Yani çıkmada mı teklif edilmiyor artık dedi. Yo, çıkma teklif edilmiyor. O ne ya dedi.
Hocam her şey değişti şimdi. Aşk bile eski aşk değil galiba. Değil mi?
Yok, aşkın eski aşkla maalesef bir alakası yok. Ama hala o aşkı yaşayan insanlar var. Onları gördükçe umudum ayakta kalıyor.
Ama bir yaşın üstündeki grubuz herhalde biz bu.
Biraz öyle bir yaşın üstündeki grubuz. Yani bir en son bir eşini seven bir hasta yakını, yani hüngür hüngür ağlıyor adam. Dedi o benim dedi, her şeyim dedi. Ne olur dedi, o benim. Adamı telefona falancayı seven adam diye kaydettim. Eşine hürmeten. Mutlulukları daim olsun, hiçbir sorun olmadı. Olayın üstünden gelindi. Fakat onların var olması tabii insanı mutlu ediyor. Nasıl gidiyor bu işler diyorum. Vallahi diyorlar herhalde diyorlar deneme maili olarak aynı anda 5 kişiye WhatsApp'tan yazıyor. Kime bu akşam yürüyebilirim şeklinde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kimden mesaj gelirse o gece onunla, akşam onunla takılıyor diyorlar.
Evet.
Vallahi diyorum benim hafsalam falan almıyor. Ben öyle şeyler bilmem. Ben kendi halimde bir insanımdır. Yani bir kişi varsa vardır, öyle ikinci, üçüncü olasılık o zaman zaten kendiliğinden yok olur. O giderse de onun yaralarının geçmesi en az bir 6 ay sürer. Belki bir yıl alır, belki de hiç iyileşmez, bir kenarda kalır.
Ama sonunda eğer yenisi olacaksa eğer o kendiliğinden zaten ortaya çıkar. Yani o bir kedinin sizi bulması gibi bulur. Garip bir şey o. Zamanı yeri belli olmuyor. Hani ben aşık olamadım diye üzülenler varsa zamanı yeri belli olmuyor.
Hı hı.
Bir şekilde ortaya çıkıyor. Siz onun üstüne giderseniz ki giderseniz dediğim hani peşinden koşunuz anlamında değil.
Hı hı.
Siz onu aklınızda canlı tutarsanız o ay olacaksa yine sonunda oluyor. Hani evrene bilmem ne verdim geri döndüm modeli değil bu. Yanlış anlamasınlar.
Hı.
Herkes çünkü bu evrene bilmem ne verdim modelini.
Evet, biz onları çalışıyoruz.
Evrene bir şey falan da vermiyorlar.
Biz onları çalışıyoruz hocam.
Onu da söyleyeyim.
Arkadaşlar evet.
Çalışıyor musun?
Ya çünkü yok hani diyorsunuz ya mesela bir yeri zamanı var.
Bir şey oluyor mu valla? Ha, yeri zamanı var, doğru.
Yani yok bende mesela yeri zaman yok. Yer zaman yer de yok zaman da yok.
Olacak, bekle.
Hocam yani bir tane iskelet var biliyor musunuz? Doğru erkeği bekleyen kadın. <laughs> O benim yani.
Maşallah iskelet olmak için. Yani senin hayatının misyonu o evrene olumlama yapıp kişinin gelmesi olmayacak.
Hı hı.
O kişinin varlığı o senin Dulcinea. Dulcinea kim? Don Quixote'un hipotetik sevgilisi.
Hı hı.
Var mı yok mu belli değil ama bir Dulcinea'nın varlığı bütün erkekler için esastır.
Hı hı.
Dulcinea olmazsa tribünde oynayacak kişi yok, anla.
Yani kendimi Harbiye Açık Hava konserinde gibi hissedip işte aslında bir kişi orada ama değil mi?
Heh.
Yani bir kişinin evet modelliyorum evet.
Evet, bir kişiye modelliyorsun. Bu bir kere bir sunucu arkadaşımızın başına gelmişti. Çok komiktir. Kız dedi ki bir gün işte yine haber programına çağırmış. Ya dedi bugün çok kötüyüm. Ne hayrola ne oldu dedim. Vallahi dedi birinden çok hoşlandım. Beni seyrediyor mu saplantısına girdim dedi. Deneyimli sunucu. Beni seyrediyor mu saplantısına girdim ve o yüzden elim ayağım, evet elim ayağım dolanabilir diyor.
Ne güzel kafa.
Abi sen ana haber bülteni sunuyorsun. Şey yok diyor vallahi diyor çok şey yapıyorum diyor.
Hı hı.
Sonra anladım. Tehlikeli tabii sunucu olduğunuz zaman böyle bir duyguyu hissetmek tehlikeli ama o bir kişinin sizin varlığınızı düşünüyor olmasını düşünmek yeterlidir.
Bir tek bunu reel olarak kafamda canlandıramıyorum. Yani bir kişinin beni izleme ihtimali. Yani realde onu bilmem lazım. O çarpılmanın gerçekleşmesi lazım. O etkileşimin olması lazım.
Realde onu bilmen lazım fakat olmaması olasılığına karşı da Schrödinger'in kedisi diyoruz. Bak yine kedi işin içine giriyor. <laughs> Kutunun içindeki kediden bahsediyoruz.
Hı hı.
Var mı yok mu? Var mı yok mu? Kutuyu açma. Kutuyu açarsan çünkü tılsım yok olur.
Hı hı hı.
Onun varlığı senin kafanın içerisinde oluşuyor.
Hı hı.
Onun hakikaten onun içinde olup olmadığını kontrol etmeye sakın çalışma.
Peki peki etkilendiğinizde, aşık olduğunuzda açılmıyor musunuz karşı tarafa?
Var olduğunu düşün sadece. Yok, açılmam. Bir şekilde açılırsınız zaten. O anlaşılır. Gözünüzden, tavrınızdan, bilmem nenizden hissedilir.
Hı hı.
Zaman gelince tabii ketumlaşabiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani şey değil ama genellikle bir küçük bakışla da o anlaşılabilir.
Hı hı.
Ya bu bir değişik oldu falan şeklinde bu gider. Ha ama oluyor musun?
Hı
Yok, hayır. Ben o aşamada şöyle söyleyeyim size. Birinin varlığını kafanıza kurarsınız, kurgularsınız, onu yaşatırsınız. Bir şekilde sizin yaşam enerjiniz olur aslında varlığı.
hı.
Ara bir görebiliyorsanız ne güzel görürsünüz ama bir arada olmanıza gerek yok. Fakat esas hedefinizi, misyonunuzu başka bir şeye çevirirsiniz. Ben misyonu gelecekteki bu gençlerin geleceği ne olacak? Daha doğrusu ben misyonu halka çevirdim dizisi.
Hı
Yani benim için misyon halk.
hı. Hı.
O zaman da Konumlandırdığınız kişiyi bu halka bir prenses gerekir diye <laughs> konumlandırıyorsunuz.
Hı hı. <laughs>
Çünkü Grace gerekiyor. Herkese bir Grace gerekiyor.
Hı hı.
Ceneviz'e de bir Grace gerekiyor.
Ama realde şu an bir Grace'iniz yok.
Hayır, hipotetik Grace olarak var. Grace çünkü hiç ölmez, hep vardır.
Hı hı. Yani vuslat size iyi gelmiyor. Aşkı besleyen şeyin aslında vuslatsızlık olduğunu düşünüyorsunuz, değil mi?
Evet. Arayı yaklaştıracaksın, gerilim o zaman oluşur.
Hı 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 hı.
Bir mıknatıs al, diğerine doğru yaklaştır, hiçbir şey hissetmezsin. Ne kadar yaklaştırırsan güç o kadar olur. Birleştirdiğin ama güç ortadan kalkar.
E işte siz sonuçta birleştirmişsiniz, evlenmişsiniz neticede.
Tabii sonra yeniden kopartmışım, ayırmışım. Bir mıknatısı parçalamak o kadar şey değil.
Ama bütün şeyleri yıkmışsınız. Bir orada tamam ama evet.
Hayır, her birinde yeni bir deneyim kazanıyorsunuz.
Hı.
Her birinde. Hani vardır ya yedi kocalı Hürmüz operetinde ah yetmez yavrum yetmez bin tane ver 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 bir yerde durmak <laughs> lazım. Ben bunu anladım.
Ver ver ver.
<laughs> Dulcinea'yı ayakta tutacaksınız. Misyonunuzu bilincinde olacaksınız. Romantizminizi asla kaybetmeyeceksiniz. Çünkü romantizm olmadan bir şey olmaz Yasemin.
Hı hı.
İnsan ne için yaşar ki?
Fiziksel güzellik önemli mi sizin için?
Fiziksel güzellik dikkat çekebilir ama fiziksel kusursuz güzellikle bir alakası yok.
Hı.
Bir özellik o. Ne olduğu bilinmiyor. Yani bunun güzellikle de bir alakası yok. Bir özellik ama. Bir ışıltı var. Bir şey var. Ya da belki de depresyon var. Yani belki görünen ışıltının arkasındaki yaşanan gizli depresyonu hissediyorsunuz.
Hı. Hı.
Bunu hissedebiliyorsunuz çünkü.
Hı hı.
Önemli olan bu. Buradaki olay yoksa fiziksel bilmem herkes güzel abi, herkes şey abi. Baktığınızda yok bir an, bir an, bir an, o bir an, bir şey, bir samimiyet belki.
Onun için sordum. Hani bir an dediniz ya, bir an bir çarpılma. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir samimiyet, hakikaten samimi olduğunu düşünme duygusu mesela.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu sıra dışı olan bir şey. Çünkü çoğu insan böyle şeyde çok gülücüklüdür bilmem nedir mesela.
Hı hı.
Bakarsın araya gittiğinde kimse yok ortalıkta, kimse şey yapmıyor. Yani kimse de gelip sormuyor.
<laughs> Televizyon programlarında öyledir genelde, değil mi?
Oradan kenardan <laughs> bak böyle programda böyle ha ha hi hi falan gidiyorsundur.
Hoş geldiniz canım hocam filan. <laughs> Evet ya, doğru.
Ondan sonra bir ara verilir. Bir bakarsın kaybolmuş, kimse yok ortalıkta. Sonra evet, sonra sen gidersin, birisi gelir çay içer misiniz de iyi vallahi getirirseniz içerim derim.
Yalnız kalmışım. Evet. Hı hı. Evet. Evet.
O değil yani.
Evet.
O güzellik, fiziksel güzellik onun bir parçasıdır sadece.
Hı hı. Hı hı.
Ama çok da bağlayıcı olan kısmı da değildir.
Hı hı.
O bir başka bir şey vardır. O bir tınıdır, bir bilmem nedir, bir kenarda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani onun için yani dediğim gibi
Evlendiğinizde kaç yaşındaydınız?
unutmak istediğim şeyleri sürekli.
<laughs> Hocam unutmayın istiyorum.
Evet.
Unutmayın istiyorum.
Vallahi ben sana söyleyeyim, şöyle bir hesaplamaya kalkarsak. Yani iyi ki fakültenin son sınıfında olmuş oldu desem, fakültenin son sınıfı dediğim zaman 88 olur. 64'ten çıkart 64'ü 88'den.
22.
Evet, işte bu kadar oluyor. Yani bu aslında çok küçük. Ulan çok genç gitmişim.
Aşık olmuştunuz herhalde.
Evet.
Hı.
Evet. Ama dediğim gibi o sizin kendi içinizde yaşattığınız bir şey. Çoğu aşklar biliyor musunuz karşılıklı değildir Yasemin Hanım.
Bilmez miyim hocam? Bence siz çok güzel şey sunarsınız ya, izdivaç programı.
<laughs> Sonunda dolanlar geldi geldi izdivaç programı. Valla onu da düşündüm sunar mıyım diye.
Ay böyle saklambaç vardı eskiden.
Valla ben size söyleyeyim, saklambaç evet. Sevgili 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 arkadaşımızın saklambaç programını sunar mıyım?
Tam böyle sizin
Sunamam. Ben genellikle öyle durumlarda ölü gömücülük diye bir durum <laughs> vardır, bilir misin Yasemin? Bak ben çok projeyi daha doğmadan bitirdim. Ben bu cinsten çok şeyi bitirdim. O evliliklerin de muhtemelen benden o yüzden izdivaç programı da olmaz. %99'unun daha oluşamadan bitiririm. Ama oluşturduğum varsa da eğer içlerinde bir tane, o da sürer.
sürer. Onun için diyorum yani çok gerçekçi sorularla belki daha sağlam aslında adımlar atılmasını belki sağlayabilirsiniz.
Ama yok yok boş ver. Hiç ilgili alanıma girmiyor. Ben şurada daha basit şeylerden bahsediyorum. Nerede kedi? Gece, gece.
Pis, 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 pis. Sahip olma duygusu yok mu sizde?
Yok. Hayır. O duyguya sahip oluyorsunuz zaten. Kimse kimseye sahip olmuyor ki. Bu dünyadan götürebildiğiniz de bir şey yok.
O ayrı bir şey canım yani.
Yani o sahip olalım işte kanatlarımızın altına girsin buramızda. Bakın onu yapmaya çalıştığınız anda kısa devre dediğim şey oluyor.
Hı. Hı.
Sorun o. Topraklanma meydana geliyor ve gerilim kalmıyor.
Tamam ama hocam yani.
Çoğu evlilik o yüzden bir yıl içerisinde çatırdamaya başlar.
Her aşk bitmek için başlar.
Yani öyle olur. Çünkü onu o şekilde tutabilmek
Benim kitabımın adı. <laughs> Benim evet.
onu öyle ona tutabilmek her aşk bitmek için başlar doğru ama her yaşam da bitmek için başlar.
Hı hı. Siz merak etmeyi seviyorsunuz.
Bir an.
Merak etmeyin.
Merak etmek de değil efendim. O içinizde eksik olan parça. 4 elementin beşincisi. Hatırlıyor musun?
Tahta.
Beşinci elementi hatırlamıyor musun?
Tahta.
Tamam. Allah'ım yarabbim. Ya ben burada Mia Jovovic'ten bahsediyorum. Beşinci elementten bahsediyorum.
<laughs> Hocam biliyorum değil mi?
O da tahta diyor ya. Ben Aryalardan bahsediyorum. Monaco'lu Grace'ten bahsediyorum. Tahta diyor ya.
<laughs> Hava, su, toprak, <laughs> gaz, tahta.
Doğada bulunan dört element. Ateş, su, toprak, tahta. Tahta mı?
Element falan demişken astrolojiye inanıyor musunuz?
İnanıyorum tabii. Tabii inanmaz mıyım?
Gerçekten mi?
Niye inanmayayım?
Şok şok şok. Yavuz Dizdar astrolojiye inanıyorum dedi.
Hiç alaka. Siz şimdi alır bunu. Benim hastanedeki en yakın arkadaşlarımdan biri.
Hı hı.
O çok meraklıdır. Böyle 4-5 tane kişiyi her gün düzenli seyreder.
Hı hı.
Bana da sürekli gönderir işte bak hocam böyle oluyormuş bilmem ne oluyormuş falan.
Hı hı. Retro geliyor, metro geliyor.
Ha, o sürekli de Merkür Retro'dadır. Ya bir kere de forward'a geçsin şu adam niye retro'da? O doğru yani. Onu anlamış değil ama ne dediyse de şu ana kadar tuttu.
<laughs> Yaşıyor musunuz?
Ya da
Yani retro sizi etkiliyor mu?
yo etkilemiyor.
Hı.
Ya ben zaten retroda kalmışım. Daha ne kadar retroya gidebilirim ki?
Hayatım retro.
Retroya geçmiş vintage.
Hayatım retro.
Yani hayallerim bile sonuçta countryside'da bir tane böyle küzineli ev yani. Daha ileri gitmiyor ki.
Mesela imkan olsa mesela doğum haritanıza baktırmak ister misiniz?
Yok istemem.
Geleceği bilmek istemem.
Kaos çıkar. İçinizde kaos çıkar. Madem bu burada sonlanacak, madem önümde diyelim ki bir ayım var.
Hı. Hı hı.
Bu yerli filmlere de konu olmuş.
Hı hı. Hı hı.
Filme bakıyor şöyle doktor, senin 13 gün yaşamın kalmış diyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kadın kendine kiralık katil tutuyor. Beni öldür bari bir şey olmadan diye.
Hı hı.
Sonra filmin yanlış olduğu anlaşılıyor. Zaten o düz film, ondan bir şey anlaşılmıyor. Dolayısıyla günlük yaşamınızı başka bir şeyin var olma olasılığını esir bırakırsınız.
Peki hocam bu kadar tanınan, sevilen bir...
Ben mi?
Evet.
Abi vallahi kimse bilmiyor.
Nasıl?
Kimse. Şimdi bak maskeyi takıyorsun.
Hı hı.
Tipinden tanıyor. Biraz sesinden de tanıyor.
Hı hı.
Böyle böyle diyor. Aa siz o doktorsunuz diyor. O doktorsunuz derse öpüp başına koyuyorsun.
Sizi...
Genelde söylenen o televizyondaki adam, o bilmem kime çıkan kişi. Bilmem kime çıkarken derken de mesela, aa sizi bilmem kimde görmüştüm diyor. Görüyorum sürekli diyor.
Hı hı.
Görüyorum sürekli dediği programı biteli 5 yıl olmuş. <laughs>
<laughs> Yavuz Dizdar deyince süt geliyor, yoğurt geliyor, yumurta geliyor akla. Ama yani işte ben hep böyle yaptığımız programlar sayesinde kuliste ettiğimiz muhabbetlerden aslında sizin böyle çok farklı ve çok zengin bir dünyanız olduğunu daha daha arkada.
Doğru. Ay efendim, o sizin büyük nezaketiniz. Ben şöyle söyleyeyim size, zengin dünya değil ama dünya zengin gerçekten.
Estağfurullah. Hı hı.
Siz bu zenginlikten kendi kültürünüze biriktirdiğinizi biriktirmeye çalışacaksınız.
Hı hı.
Olaylara baktığınız zaman farklı şekilde görebiliyorsanız, farklı şeyler çağrıştırıyorsunuz, o zaman yaşadığınızı hissediyorsunuz.
Hı hı.
Yoksa hayat aslında tekerrürden ibarettir.
Hı hı.
Günlük yaşamın içinde siz eğer akışkan olarak bulunup o karşılıklı geçme anında gülümsemeyi yaratabiliyorsanız ya da gözünden baktığınızda sizi tanıdığını fark ettiğinizde şu hareketi yapıp da o da gülümsüyorsa, böyle sizi izliyoruz diyorsa bu yeterlidir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tam bir İstanbul beyefendisi.
Alabileceğiniz maksimum şey bu.
Tam.
Estağfurullah.
<laughs> Size reklam teklifleri geliyor mu?
Hiç gelmedi. Vallahi gelmedi. Ha, bu konuyu açıklıyorum.
Gerçekten mi?
Bana hiç reklam teklifi gelmedi.
Gerçekten mi?
<laughs> Vallahi gelmedi.
Aa, ben şaşırdım şu an.
Gelmedi, niye gelsin?
Hmm.
Benden reklam yüzü olmaz ki. Ben kendi halinde bir ne yapayım? Yoğurt, böyle yoğurt yerken ağzıma yoğurt mu atacağım ya da bilmem ne.
Niye hocam? Ne bileyim yani hani gerçekten evet.
Ama bunun çok geyiğini yaptık.
Yani bizimkini yedi diye ben mesela yoğurt firması sahibi olsam bakın bizimkini yedi, bizimki demek ki organikmiş diye.
Yok. Ay, girseler kabul etmem, o ayrı mesele.
Hı hı.
Ama mesela bana bir üreticiler birliği gelsin desinler ki Yavuz Bey biz bundan sonra şöyle şöyle yapıyoruz.
O ayrı ama geldi mi? Hı.
Biz sizin dediğinizin bir şekilde ayırdına gittik.
Hı hı. Hı hı.
En azından kendimizi düzeltmek istiyoruz.
Hı hı.
Tabii başımın üstünde yerleri olur. O ayrı mesele.
Hı hı.
Azıcık aşım, kaygısız başım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Romantiyim dediniz. Ama içinde bulunduğunuz branş bana birazcık sert geliyor. Yani şunu hastaya söyleyebiliyor musunuz? İşte bir sene ömrün kaldı.
Allah tarafından verilen ömrün benim tarafımdan takdir edilmesi ya da tahmin edilmesi söz konusu olamaz.
Orada kesin sınırdır. Siz hiçbir şey söyleyemezsiniz.
Aa, şahanesiniz hocam.
Yani o takdirdir, siz bilemezsiniz onu. Siz sadece elimizden geleni yapacağız dersiniz. Başka bir şey değil. Olmayacak insan olmayacak yaşar. Olmayacak insan da kesinlikle Allah'tan umut kesilmez.
Allah'tan umut kesilmez diyerek.
Bunu öyle bilecekler. Bu konuda da sizin bir dahliniz, bir doktor, bir eksper bilmem ne işte senin 3 ay bilmem ne. Onlar yerli filmlerde olur. Bazı yabancı filmlerde bile olmaz. Yerli filmlerde olur. Senin 21 gün kaldı falan gibilerden. Olmaz. Denmez.
Yeniden evlenmeyi düşünüyor musunuz?
Why not? Neden olmasın?
Hocam çok teşekkür ediyorum. Çok keyifliydi.
Gece.
<laughs> Gece. Efendim bir programın daha sonuna geldik. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Mümkün değil keyif almamanız zaten Yavuz Dizdar'ın sohbetinden. Kıymetli konuklarımızla kıymetli içeriklerimiz devam edecek. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna, ama buna değil buna lütfen tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.